İyi günler arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Bugün çayın yanına çay demlenirken yapabileceğimiz çok pratik fındıklı kurabiye yapacağız. Bir tane yumurta kırdım. Bir tane yumurtanın da kırmızısını kattım. Bir kaşık yoğurt, bir çay bardağı pudra şekeri, 100 gram katı yağ kullandım. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Güzelce elimle böyle gördüğünüz gibi birbirine karıştırıyorum. 3 su bardağı un kullandım. 2 tane kabartma tozu kullandım. Unu yedirerek katıyorum. 1 su bardağına koyuyorum. Bir tane kabartma tozu da ekliyorum. Unu koyduktan sonra kabartma tozu koyuyorum. Güzelce bir elimde unu yedire yedire 3 su bardağı unla yoğuruyorum güzelce. Yavaş yavaş. İkinci kabartma tozunu da kattım bu arada. 3 su bardağı un, 1,5 yumurta, 2 tane kabartma tozu, 1 çorba kaşığı yoğurt, 1 çay bardağı pudra şekeri, 2 çorba kaşığı fındık, bir tane yumurtanın akı üzeri için 100 gram kadar da tereyağı ya da katı sana yağı da olabilir. Şimdi ikinci bardak unumu katıyorum. Yedirerekten güzelce karıştırıyorum. Bu unu da aldırdıktan sonra tekrar üçüncü bardağı da koyacağım. Üçüncü bardağı da koyuyorum arkadaşlar. Güzelce güzel bir hamur, kurabiye hamuru elde edene kadar yoğurdum. Görüldüğü üzere. Bakın tam çok güzel bir kurabiye hamuru oldu. Çay demlenirken bir tarafta yapabileceğiniz çok pratik, az malzemeli, evde olan malzemelerden yapılabilir. 2 çorba kaşığı kadar fındık için hamuru yoğururken bıraktığım yumurtanın akı. Yuvarlak beze haline getiriyorum. Yumurtanın akına bandırıp sonra da fındık içine bandırıp tepsime düzüyorum. Güzelce de kabarıyor. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Takip ve beğeni yaptığınız için de hepinize teşekkür ederim. Böyle bandıraraktan koyuyoruz. Görüldüğü üzere bakın arkadaşlar, çok güzel oluyor. Çay demlenirken hemen evdeki malzemeden habersiz gelen misafirleriniz için hemen 5 dakikada hem sohbet muhabbet ederken yapılabilecek pratik bir kurabiye. Çekilmiş fındık içi de hemen hemen her evde bulunur. Görüldüğü üzere tam bir tespih çıkmadı ama bu ölçüden yine de çok az bir malzeme daha koyduğunuzda bir tespilik ölçü olabilir. Küçük küçük yaptım, kabarıyor arkadaşlar.
Afiyet olsun şimdiden herkese. Fırınımıza attık. Bakın görüldüğü üzere çok güzel oldu. Afiyet olsun.